İnternet teknolojilerinde yaşanan gelişmeler ve sosyal medya platformlarının ortaya çıkışı bilginin üretimi ve dağıtımında köklü değişikliklere neden oldu. Yaşanan bu dönüşümün en önemli etkisinin de bilgi ekosisteminde dezenformasyonun ve yanlış bilginin yayılımının artması olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda medya sisteminin mevcut durumunu yakından incelemek ayrı bir önem taşıyor. Yanlış bilgi sorunu konusunda çözüm üretmeye başlamak için bilgi ekosisteminde yanlış bilgiyi besleyen koşulların altında yatan nedenleri anlamak ise oldukça önemli. Yanlış bilginin ve infodeminin nasıl bir ortamda yayıldığına yakından bakacağımız bu ikinci dersimizde İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden ve eğitim projemizin yürütücülerinden Profesör Doktor Emre Erdoğan'ın anlatımıyla günümüz bilgi ekosistemini ele alacağız. Yanlış bilginin bu kadar kolay yayılmasına izin veren teknolojik yapıları incelemek ve yanlış bilgiden nasıl korunabileceğimize yönelik temel çerçeveyi anlamak bu dersimizin temel amaçlarını oluşturuyor. İnfodeminin yayılımında günümüz medya sisteminin nasıl bir rolü olduğunu incelediğimiz bu dersimizde iki konuğumuz olacak. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden Doçent Doktor Erkan Saka ve Medya Ombudsmanı ve Türk Tabipleri Birliği COVID-19 İzleme Kurulu üyesi Faruk Bildirici. İlk olarak Erkan Saka ile günümüz medya sistemini bilginin üretimi ve tüketimi yönünden ele alacak ve infodeminin yayılımındaki etkilerini konuşacağız. Faruk Bildirici ile ise yanlış bilginin yayılımında medyanın rolünü, medyanın sağlık haberlerine yaklaşımını ve gelecek infodemileri önlemek için medyada hangi adımların atılmasına ihtiyaç olduğunu konuşacağız. Bu dersin sonunda medya sisteminin özelliklerinin yanlış bilginin yayılmasını nasıl etkilediğini anlamayı ve yanlış bilginin dijital ortamda nasıl yayıldığını eleştirebilir olmayı, sosyal medya platform mimarilerinin infodeminin yayılmasını kolaylaştıran özellikleri hakkında bilgi edinmeyi, infodeminin yayılmasında günümüz medya sisteminin bilgi üretim ve tüketimi konusundaki durumu hakkında farkındalık kazanmayı, geleneksel medyanın infodeminin yayılımı konusundaki rolünü ve doğru bilgi arayışında nasıl bir etki oluşturduğunu fark edebilir olmayı hedefliyoruz.
Günümüzde gerçek dünya hakkındaki algılarımızın çok az bir kısmı doğrudan deneyimlerimize dayanıyor. Gazete, radyo, televizyon, dijital mecralar ve sosyal medya platformları bizlerin sadece bilgi aldığı kanallar olarak kalmıyorlar. Yaşadığımız dünyanın nasıl olduğunu da bize gösteriyorlar. Dolayısıyla medyayı insanların olayları, toplum ve dünyayı gördükleri birer mercek olarak düşünebiliriz. Bugün yaşadığımız dünyadaki olaylar hakkındaki bilgilere ulaşmak için ise her zamankinden daha fazla aracımız var.
Televizyon, gazete, radyo gibi geleneksel medya araçlarına ek olarak haberlerin internet ve sosyal medyada dolaşması kasıtlı olarak aramasak da daha fazla bilgiye maruz kalmamıza neden oluyor. Bilgi ekosisteminin üretim ve dağıtım ağlarında yaşanan dönüşüm, geçmiş dönemlerde karşılaşmadığımız büyüklükte bir bilgi yığınına maruz kalmamıza neden olurken, yanlış bilginin yayılımını da kolaylaştırıyor. Elbette yanlış bilgi geçmişte gazetelerin ve görsel basının ortaya çıktığı dönemde de bir sorundu. Ancak günümüzde bilgi ekosisteminde yaşanan dönüşümler yanlış bilgi sorununu ana gündemimize almamıza neden oldu. Bugün medya araçlarının yaygın olarak erişilebilir, ucuz ve bilgi tüketimini halka açık hale getiren özellikleri yanlış bilginin yayılmasını da kolaylaştırıyor. Böylelikle artık kullanıcılar da kolaylıkla içerik üretebiliyorlar ve üretilen içerikler aynı anda ve hızlıca yayılabiliyor. Bilgi ekosistemi bu özellikleriyle yanlış bilginin yayılması için elverişli bir ortam sağlıyor. İçinden geçtiğimiz pandemi döneminin sosyal medya ve dijital kanalların etkin olduğu ve bilginin hızla yayılabildiği böyle bir ortama denk gelmesi ise yanlış bilginin bir salgına, infodemiye dönüşmesine yol açıyor. Doğal afetler, terör saldırıları, salgın hastalıklar gibi krizlerin meydana geldiği durumlarda insanların bilgiye acil bir şekilde ihtiyaç duymaları ve korku ortamının yarattığı panik sonucunda birçok farklı kaynaktan çok sayıda bilgiye maruz kalmamıza neden oldu. Pandemi döneminde doğru ya da yanlış ayırt etmeksizin bilgi akışının üstel bir şekilde arttığını gözlemledik. Televizyon, gazete, radyo ve sosyal medyada koronavirüs ile ilgili sürekli bir bilgi akışı gerçekleşti. Buna paralel olarak bireyler yaşanan krize karşı önlem alabilmek ve korunabilmek için bilgi arayışına girdiklerini gözlemledik. Böyle bir dönemde medya kuruluşları ya da sosyal medyada paylaşım yapan bireyler çeşitli nedenlerle ailelerini, arkadaşlarını korumak, çevrelerini bilgilendirmek amacıyla bilgi paylaşımı yaptılar. Yaşadıkları korku nedeniyle de panik halinde bilgi akışını hızlandırdılar. Sosyal medya kanalları arasında ve hatta sosyal medya ve geleneksel medya arasında geçişkenlik nedeniyle de ortaya çıkan bilgiler hızla yayılıyor. İnsanların bir kriz karşısında güvenilir kaynaklar ve rehberlik aradığı bir dönemde kısmen yanlış ve kısmen doğru çok fazla bilgiyle karşı karşıya kalmaları nedeniyle bu arayışların zorlaşması olarak tanımlanan infodemi, bu bilgi akışını doğru orantılı bir şekilde artıyor. Bilgi ekosistemi de tıpkı fiziksel çevremizin içinde bulunduğu küresel kriz gibi insani veya teknolojik çözümlerin yetersiz olduğu bir kriz yaşıyor. Medyaya olan güvenin zaten küresel olarak azalmakta olduğunu araştırmalar ortaya koyuyordu. Bununla beraber yanlış bilgilerin yayılması da medyaya duyulan güvensizliği arttırıyor. Bu döngü içerisinde bireylerin sağlıklarını tehdit eden başka bir salgın doğuyor.
Geçtiğimiz bölümlerde yanlış bilginin yeni bir kavram olmadığını söylemiştik. Ancak internet ortamı ve dijital araçlarda yaşanan gelişmeler yanlış bilginin yayılma dinamiklerini de etkiliyor. İnternetin ilk ortaya çıktığı dönemlerde içerik üreten ve tüketen kullanıcılar mevcutken bilgi üretimi de kısıtlı düzeydeydi. Az sayıda içerik üretilirken kullanıcılar çoğunlukla tüketici konumundaydılar. Özellikle sosyal medya platformlarının doğuşu bireyler arası etkileşimin artmasına ve sanal sosyalleşmenin ortaya çıkmasına olanak verdi. Sosyal medya platformlarının kullanıcı davranışlarını kaydederek kodlaması ve algoritmaların kullanıcı davranışlarına göre içerikleri belirlemesi ise günümüz dijital ortamının yapısını belirleyen en önemli özelliklerden biri haline geldi. Dijital ortamda yaşanan bu teknolojik gelişmeler, internet ve sosyal medya platformlarının doğası gereği yanlış bilginin yayılmasına elverişli bir alan oluşturdu. Dijital ortamın özelliklerini ve sosyal platformların algoritma yapılarına odaklanarak bilgi ekosistemi içerisinde infodeminin nasıl yayıldığını inceleyebiliriz. Sosyal medya ve dijital iletişim teknolojilerinin getirdiği en önemli yeniliklerden biri aracısızlık. Eski medya araçlarıyla karşılaştırdığımızda yeni medya araçlarında bilgi filtrelerinin olmadığını görüyoruz. Gazete ve televizyon haberlerinde iyi ya da kötü editoryal süreçler içeriğin doğruluğunu, yanlışlığını veya kalitesini belirleyebiliyordu. Ancak sosyal medyada eski medya araçlarında olduğu gibi bir editoryal sürecin olmaması, her kullanıcının aracısız bir şekilde içerik üretebilmesi yanlış bilgi yayılmasının temel dinamiğini oluşturuyor. Yurttaş gazeteciliği de dediğimiz kavramın bu dönemde daha tartışılır hale gelmesi dijital ortamın aracısızlık özelliğiyle yakından ilişkili. Her kullanıcının haber üreten ve bunu paylaşan bir aktör olması içeriği kontrol edilmemiş içeriklerin yayınlanmasına neden oluyor. İnternet ortamında özellikle dijital gazetecilik pratiklerinde bir haberi ilk veren kurum olmak doğru vermekten daha önemli hale geldi. İnternet ortamındaki bu hız baskısı da doğrulanmamış içeriğin artmasına neden oldu. Elbette yaşanılan hız baskısı doğru ve güvenilir bilgi iletmekle sorumlu olan medya kanallarının yaşadıkları gelir modeli kriziyle de ilişkili. Reklam gelirlerinden başka gelir modeli yaratamayan haber kanalları daha fazla reklam geliri elde edebilmek için arama motorlarında üst sıralara çıkma yarışına giriyorlar. Hatta çeşitli tık tuzakları oluşturarak kullanıcıları başlığa uyumlu olmayan veya başlığı ilgi çekici hale getirerek içerikleri görmesini sağlıyorlar. Bunun en yaygın yanlış bilgi türlerinden biri olduğunu daha önce söylemiştik. Geleneksel medyadaki editoryal süreçlerin dijital ortamda esnetilebilmesi, medya kanallarının kullanıcıları tık aracı olarak görmeleri ve haberin ilk olarak verilmesi arzusu haber niteliğinin hız uğruna feda edilmesine yol açıyor. Dijital ortamdaki bu hızlı haber akışı da turbo gazetecilik ya da Mac journalism olarak adlandırılıyor. Özellikle de Covid-19 gibi kriz dönemlerinde elde edilen bilginin doğrulanmadan hızlıca dolaşıma sokulması infodeminin yayılmasına neden oluyor.
Dijital ortamdaki medya kanallarının yanı sıra bireylerin bilgiyi ilk paylaşma, çevresindekileri ilk bilgilendirme arzuları da teyit edilmemiş, güvenilir olmayan bilgilerin yayılmasıyla sonuçlanıyor. Üstelik hızla paylaşılan bu bilgilerin geri dönüşü de pek kolay olmuyor. İyi para kötü parayı kovar metaforunda olduğu gibi yanlış haber doğru haberi kovuyor. Yapılan araştırmalara göre yanlış bilgi doğru bilgiden 6 kat hızlı yayılıyor. Yanlış içeriğin ortadan kalkmadığı müddetçe alınan her etkileşim yanlış bilginin yayılmasına hizmet ediyor. Arayüz veya ağ üzerinden başka alternatif platformlara linkler ya da butonlar ile erişimin sağlanması hipermetinsellik olarak tanımlanıyor. Haberler arasında verilen linkler metinlerdeki bilinmeyen kelimelere buraya bakınız, buraya tıklayınız butonları bir metnin sonundaki bu da ilginizi çekebilir başlıkları veya etiketlemeler aracılığıyla kullanıcılar sürekli bir şekilde yeni sekmelere ve sayfalara yönlendirilir. Buna ek olarak internet ortamında yayılan yanlış bilgilerin birçok farklı link aracılığıyla yayılmasının geri dönüşü de çok zor. Bir linkin veya içeriğin kopyalanıp çoğalması sonucunda dijital verilerin silinmesi oldukça problemli bir süreç. Böylece gelecek dönemlerde bu linkler aracılığıyla ulaşılan veya yapılacak aramalar sonucunda yanlış bilgiyi barındıran içeriklerin kullanıcıların karşısına çıkması, yanlış bilginin yeniden üretilmesine yol açıyor. Örneğin Covid-19 salgının başlangıcında bilgi eksikliğinden kaynaklı yol ortaya çıkan ancak çürütülen, yanlışlanan bilgiler gelecek dönemlerde de link ve yönlendirmeler aracılığıyla kullanıcıların karşısına çıkıyor. Bu da bir tehdit oluşturuyor. Linklerin çoğalması ve paylaşım alanlarının genişlemesi de yine yanlış bilginin yayılma hızını arttıran önemli nedenlerden biri olarak önümüze çıkıyor. Geleneksel medyada okurlar, dinleyiciler ya da izleyiciler bilgi ekosisteminin pasif aktörüyken dijital medyada kullanıcılar hem medya üreten hem de tüketen konumuna geçiyor. Kullanıcılar sosyal medya paylaşımları, forum ve blog içerikleri, video içerikleri, ses dosyaları oluşturarak ve oluşturulan içeriklere yorum yaparak bilgi ekosisteminin en önemli aktörü oluyorlar. Kullanıcı türevli içeriklerin artışı hem bilginin üretiminin fazlalaşmasına neden olarak kirlilik yaratıyor hem de denetimi zorlaştırıyor. Aynı zamanda kullanıcı türevli içerikler farklı gerekçelere dayanarak takipçi arttırmak, reklam yapmak gibi fotoğraf, görsel ya da metinlerin manipüle edilmesi dezenformasyona da neden oluyor. Üstelik kullanıcıların anonim hesaplara sahip olabilmesi içerik üretiminin sınırsız ve engelsiz bir biçimde gerçekleşmesine de yol açıyor. Kullanıcıların yanı sıra otomatik hesaplar, yani botlar ve algoritmalarla üretilen içerikler aracılığıyla da bilgi hacmi ciddi bir şekilde artmaktadır. Bu tür bir içerik üretimi dezenformasyonu kolaylaştırarak sosyal medya ekosistemi içerisinde yanlış bilginin yayılmasına neden olur.
Dijital ortamda haber okurken veya sosyal medyada etkileşim kurarken tercih ettiğimiz kaynakları özelleştirebiliriz. Bu durumda kullanıcı olarak bizler pasif alıcı konumundan çıkarak kişiselleşmiş içerikler oluşturulmasını sağlamış oluruz. Kullanıcıların politik ve ideolojik tercihlerine göre içerik takip etmeleri ön yargılarını güçlendirerek kendi yankı odalarını oluşturur. Bireyler yankı odalarında sosyal çevreleriyle uyumlu paylaşımlara yönelirken çevrelerinin de paylaştıklarını inandırıcı bulurlar. Diğer taraftan sosyal medya platformlarının ve arama motorlarının kullanıcıların geçmiş deneyim ve aramalarına dayanarak kişiselleştirilmiş içerikler oluşturmaları da bu süreci pekiştirir. Kullanıcının kendi tercihlerine göre belirlediği içerikler ve arkadaşlıklar internet ortamının içerik üreticilerin kullanıcı deneyimlerine göre içerikler sunmasıyla beraber bir kısır döngü içine girer. Kişiselleşmiş içerik aracılığıyla internet ortamı farklı kimliklere sahip bireylerin ayrı sanal ortamlara dahil olmasına ve kutuplaşmaya neden olur. Çevrim içi kullanıcılar muhalif bilgileri görmezden gelmek ve paylaşılan anlatılar etrafında kutuplaşmış gruplar oluşturmak için dünya görüşüne bağlı kalarak bilgi edinme eğilimi taşırlar. Dahası kutuplaşma arttığında yanlış bilgi kolaylıkla çoğalabilir. Alternatif kanalların, içeriklerin takip edilmemesinden dolayı belirli bir sanal ortam içerisinde ortaya çıkan yanlış bilgilerin benzer düşünce kalıpları ve önyargılara sahip bireyler arasında yayılması kolaylaşır. Sonuç olarak dijital ortamdaki aracısızlık, hız baskısı, hipermetinsellik, kullanıcı türevli ve kişiselleştirilmiş içerikler yanlış bilginin yayılması için bereketli bir ortam yaratır. Covid-19 gibi kriz dönemlerinde bireylerin bilgiye acil bir şekilde ihtiyaç duymaları da dijital ortamdaki yanlış bilgilerin hızlı bir şekilde yayılarak kamu sağlığını tehdit eden bir noktaya gelmesine yol açar. Her ne kadar önceki derste bahsedildiği gibi dijital ortamın genel özellikleri tüm sosyal medya platformlarında geçerli olsa da her platformun farklı teknik protokollerinin olması kullanıcı deneyimlerinde farklılaşmasına neden olur. Dolayısıyla sosyal medya ve dijital iletişim platformlarının farklı platform mimarisine sahip olmaları yanlış bilginin yayılma dinamiklerinde çeşitlenmesine yol açar. Sosyal medya platformları belirli algoritmalara dayanan, kod ile yazılan ve temel amacı sürekli yenilenerek kullanıcıların daha fazla zaman geçirmesini ve böylelikle diğer platformlara karşı piyasa avantajı sağlamaya amaçlayan kuruluşlar. Günümüz sosyal medya platformları için genelleyebileceğimiz en önemli özellik kullanıcıların dikkatlerini çekmeyi hedeflemesi olarak görülebilir. Birçok internet platformu kullanıcıların kendi platformlarında geçirdikleri süreleri arttırabilmek için çaba harcıyorlar. Onların tarafından baktığımızda sizin herhangi bir sosyal medya platformuna girdiğinizde sizin hakkınızda elde ettikleri bilgileri kullanarak sizi platform içerisinde daha fazla ne kadar tutabilirim diye düşünmeleri ön plana çıkıyor.
Dikkat ekonomisine dayalı bu algoritmalar sizlerin beğeneceği içerikleri ön plana çıkarırken sizin platformdan ayrılmanıza yol açacağını düşündükleri içerikleri size göstermiyorlar. Bu algoritmalar kullanıcıları filtre balonlarına hapsederek benzer düşünce ve fikirlere sahip diğer kullanıcılarla etkileşim yaratılmasına izin veriyor. Böyle bir ortamda algoritmalar içeriğin doğru ya da yanlış olmasını önemsemiyor. Tek önemsedikleri sizin daha uzun süre içeride kalmanız ve etkileşim yaratmanız. Yarattığınız etkileşimler arttıkça sosyal medya platformlarının reklam gelirleri de artıyor. Sosyal medya platformlarının bu dikkat avcılığı yanlış bilginin yayılmasını sağlayan en önemli özellik olarak kalıyor. Sosyal medya platform mimarilerini belirleyen ilk özellik veri tipleridir. Örneğin Twitter metin öncelikli bir mimariye sahipken Instagram görsel odaklı bir platform. Facebook'ta hem metin hem görsel paylaşımları yapabiliyorsunuz. YouTube ise sadece videolar içeriyor. Platformlar arasındaki bir farklılaşma yanlış bilginin hangi veri tipleriyle üretildiğini ve bunlara karşı önlem alma mekanizmalarını da doğrudan etkiliyor. İkinci özellik ise bu verilerin kalıcı mı geçici mi olduğu ile ilgili. Platform mimarisinde metin, görsel ya da video içeriklerinin kalıcı olması geçmişe yönelik arama yapıldığında tekrar ortaya çıkabilir. Ancak geçici veri tiplerinde içerikler belirli bir dönem sonra ortadan kalkarlar. Örneğin tweet ya da post gibi kalıcı içerikler geçmişte üretilmiş içeriklerdir ve yeniden ortaya çıkarak yanlış bilginin yayılması neden olabilirken hikaye yani story gibi geçici veriler içeriğin ortadan kalkacağı düşüncesiyle kullanıcılara anonimlik sağlar ve yanlış bilginin yayılmasına neden olabilir. Platform yapıları arasındaki üçüncü fark ise gelir modeli ve reklamlaştırmadır. Sosyal medya hizmetini sağlayan, bunun için yatırım yapan şirketler nasıl kazanç sağlıyorlar? Bunun için iki yol var. Kullanıcı verilerini üçüncü platformlarla paylaşmak ya da reklam almak. Her ne kadar yasal prosedürler olsa da sosyal medya platformları verileri üçüncü kuruluşlarla paylaşarak gelir elde ediyorlar. Reklamlaştırma işlemi ise kullanıcıların daha önce yaptığınız aramaları, ne tür içerikleri incelediğinizi, yaptığınız yorumları, takip ettiklerinizin yaş grubu gibi özelliklere göre gerçekleşiyor. Yanlış bilginin yayılması ile ilgili değinebileceğimiz sosyal medyanın yarattığı ortamla ilgili diğer bir özellik ise troll ve bot hesapların varlığı. Anonim hesaplar olarak tanımlanan ve rahatsız etme, zarar verme ve incitme amacı güden troll hesaplar sosyal medyada siyasi partiler ya da hükümetler tarafından önemli bir araca dönüştürülüp nefret söylemi oluşturup kutuplaştırmayı arttırıyorlar. Bu tür hesaplar anonim kimliklerin arkasına sığınarak diledikleri bilgiyi belirli bir amaca hizmet ettikleri için paylaşabilmeleri yanlış bilginin yayılması önemli bir etken oluyor. Programlar yardımıyla üretilen botlar ise gerçek olmayan ve belirli bir konuyu öne çıkarmayı amaçlayan hesaplar olarak tanımlanabilir.
Botlar özellikle dezenformasyon kampanyalarında yanlış içeriklere dikkat çekmek için platformların trend listelerine girerek ilgili içeriğe yapay bir destek oluştururlar. Böylece ilgili içeriğin kamusal tartışmada belirli bir tarafında ağırlık oluşturarak destek yanılması yaratırlar. Her ne kadar bot hesaplar dezenformasyon yayılması için itici bir güç oluştursa da sosyal medyada yayılan yanlış bilgilerin çoğunluğu hala gerçek kullanıcılar tarafından paylaşılıyor. Platform mimarilerini düşünerek dezenformasyonu ve yanlış bilginin yayılma şekillerini ve platformların rollerini inceleyebiliriz. Platformlar doğru ya da yanlış bilgi ayırt etmeksizin daha çok etkileşim alan içeriği ön plana çıkarır. Böylece platform mimarilerinin gelir akışı sağlama ve diğer platformlara göre piyasa avantajı elde etme güdüleri yanlış bilginin yayılmasına da hizmet eder. Benzer şekilde herhangi bir içeriği beğenerek paylaşmak ile nefret ederek paylaşmak yine o içeriğin daha fazla etkileşime girerek yayılmasına neden olur. Örneğin Twitter'da gözlemlenen bir yanlış bilgiye karşı tutum almak etkileşimi arttırarak platformun ön plana çıkarmasıyla sonuçlanır. Sonuç olarak reklam veren şirketler en çok etkileşim alan içeriklere ya da platformlara reklam vermek isterken reklam gelirlerini arttırmak isteyen platformlar da en yüksek etkileşim alan içeriklere reklam almak isterler. Böylece sosyal medya platform mimarilerinin gelir modelleri kullanıcıların doğru veya yanlış bilgi edinmesini sağlamaktan ziyade kâr etmeye odaklıdır. Buna ek olarak platformlar içerisinde reklam alan sosyal medya fenomenlerinin de paylaşımlarıyla yanlış bilginin yayılımına etki ettiğini söyleyebiliriz. Reklam geliri elde etmek için koronavirüse karşı iyi geldiği söylenen ilaç ya da bilgilerin paylaşılması halk sağlığını doğrudan olumsuz olarak etkiler. Platform mimarisi ile ilgili değinilmesi gereken en önemli alanlardan biri de internetin ölçümlenemeyen ve bilinmeyen tarafı olarak tanımlanan Dark Social. E-posta ve mesaj gibi doğrudan kişiler arası bağlantı kuran ve dışarıya kapalı olan WhatsApp, Telegram gibi platformlarda bilgi oldukça hızlı bir şekilde akar. Diğer platformların kullanıcı arayüzleri sayesinde kısmi de olsa yanlış bilginin yayılımı hakkında fikir edinebiliriz. Ancak WhatsApp ve Telegram gibi platformların dışarıya kapalı olması bu alanda yayılan yanlış bilginin boyutu hakkında belirsizlik oluşturur. Herkese merhaba. X hastanesinde çalışan akrabamdan gelen bilgiye göre herhangi bir şey yapmak COVID'e yakalanma riskinizi azaltıyor şeklinde gelen ses kayıtları ya da videolar kolaylıkla paylaşılabilir ve bu videolar denetlenmekten uzak. Aile, akraba veya arkadaş grupları gibi güven duyulan yakın çevremizde genelde bu platformlarda olduğundan önemli bir haberi almak ya da paylaşmak önemli hale gelebiliyor. Bir ses kaydı, video veya içerik bu gruptaki farklı kişiler tarafından aynı anda gönderildiğinde o içerik bize güvenilir gibi geliyor. İnsanlar inandıkları kaynaktan gelen, tutarlı gözüken, değer ve inançlarına uyan ve çevrelerindeki insanların da inandığı bilgilere inanmaya daha eğilimliler. Bunlar iyi niyetli yapılan paylaşımlar dahi olsa bu platformları infodeminin yayıldığı en önemli alanlar haline getirmektedir.